Bismillah, velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm kıymetli kardeşlerim. Ee, Elifba kitabımızdaki otuz birinci sayfa Şedde ile okuma örnekleri başlıklı dersimizi yapacağız bugün birlikte inşallah. Şimdi biz okuyalım. Sizler de bizimle beraber tekrar edin. Tabii ki bu dersi okuyabilmemiz için bundan önceki dersi, yani sayfa otuzdaki dersi güzelce talim etmiş, güzelce çalışmamı, çalışmış olmamız ve öğrenmiş olmamız gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Enne.
Enne.
Daha evvelki dersimizde de söylemiştik. Nun harfi ve mim harfi şeddeli olarak geldiğinde bir, bir buçuk harf miktarı e, tutacağız, bekleteceğiz ve sesi genzimizden, burnumuzdan vereceğiz ki buna gunne deniliyor. Şimdilik e, taklit edin. İnşallah tecvid derslerimizde, ilerleyen derslerimizde daha tafsilatlı olarak göreceksiniz bunu. Bir kez daha okuyalım. Enne
Enne.
delle
Delle.
radde
Radde.
celle
Celle.
rabbe
Rabbe.
inne
İnne.
selle
Selle.
alleme
Alleme.
selleme
Selleme.
medde
Medde.
ferra
Ferra.
şedde
Şedde.
evvele
Evvele.
dahhera
Tahhera.
bellega
Bellega.
yusebbihu
Yusebbihu.
yuallimu
Yuallimu.
sebbeha
Sebbeha.
Leallekum
Leallekum.
Kaddeme
Qaddeme.
Kaddera
Qaddera.
Rabbena
Rabbena.
Kullu
Kullu.
Kaddemna
Qaddemna.
Tusellimu
Tusellimu.
Fesebbih
Fesebbih.
Yükezzibu
Yükezzibu.
Rabbukum
Rabbukum.
Saddakte.
Saddakte.
Burada da dikkat edeceğimiz şey, öncesi kalın harf, sonrası kalın harf diye dal harfini kalın okumayacağız. Bu harfin sesi D. D. Saddakte olmayacak yani. Tamam. Bir daha okuyalım. Saddakte
Saddakte.
yusarrifu.
Yusarrifu.
E, Ra harfinin de kaidesini unutmayın. Üstünlü olduğu zaman kalın okuyacağız. Esreli olduğu zaman ince okuyacağız. Dolayısıyla burayı da yusarrı, yusarrifu diye ra'yı kalınlaştırarak okumayacağız. Yusarrifu şeklinde okumaya dikkat edeceğiz. Bu sayfada bir zorluk yok. Daha evvelki derslerimiz eğer sağlam olarak çalışılmışsa ve bundan önce şedde konusu güzelce anlaşılmışsa bu sayfada zorlanacağınız pek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ee, Allah muvaffakiyetler versin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.